İki tane açtım ya. Ana bak şuraya koydum. Şuradakini ye. Bak bak. Kızım yönünü şaşırdın sen. Gel. Evet, yiyin güzelce. Afiyet olsun. İki tane konserve açtım. Şimdi iki tane daha açacağım. Bakalım sayalım kaç tane. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Bir tanesi de yuvanın içinde var. Beyazların bir tanesi. on tane. Tamam. Bitirdiniz mi maşallah? Oo, çok güzel açıkmışsınız. Hemen ben iki tane daha açıyorum. Tamam. Şunların da ağızlarını kapatayım. Ben size iki tane daha açayım arkadaşlar. Çok güzel yediniz. Maşallah sizlere.